Müslüman yürekler bilirim daha. Kızdı mı cehennem kesilir, sevdi mi cennet. Eller bilirim haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışığı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır. İlk ve orta öğrenimini Kahramanmaraş'ta tamamlayan Bayazıt, sırasıyla bin dokuz yüz elli üçte İstiklal Ortaokulu'ndan, bin dokuz yüz elli dokuz yılında ise Kahramanmaraş Lisesi'nden mezun olmuştur. Aynı yıl kaydolduğu İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde yüksek öğrenimine başlayan şair, tahsiline iki yıl kadar bu üniversitede devam ettikten sonra geçim sıkıntısı nedeniyle bin dokuz yüz altmış bir yılında öğrenimini devam mecburiyeti olmayan Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne nakleder. Bayazıt, bin dokuz yüz altmış üç senesinde yüksek öğrenimine ara vererek askere gider. Askerliğini yedek subay öğretmen olarak Burdur iline bağlı Çuvallı Yeşilova köyünde yapan şair, askerden döndüğünde ise tahsil hayatında büyük bir değişiklik arz edecek yeni bir kararı uygulamaya başlar. Zira hukuk fakültesinde başladığı tahsil hayatına artık Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesinde devam edecektir. Erdem Bayazıt askerden döndüğünde Dil Tarih Coğrafya Fakültesinin Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne kaydolur. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında buradan mezun olan Bayazıt, memuriyet hayatına atılır ve edebiyat öğretmeni olarak Kahramanmaraş'ta aynı zamanda kendi okuduğu lisede vazifesine başlar. Mezun olduğu Kahramanmaraş Lisesi'nde edebiyat öğretmeni olarak görev yapan şair, daha sonra Kahramanmaraş İl Halk Kütüphanesi'ne müdür oldu. İstanbul Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'nın kuruluş günlerinde genel sekreter olarak vazife alan şair, kurucusu olduğu Akabe Yayınları'nın ve Mavera Dergisi'nin yönetimini üstlendi. Henüz öğrencilik yıllarında şiir yazmaya başlamış olan Bayazıt, Edebiyat ve Mavera dergilerinin kurucuları arasında yerini alır. İlk şiir kitabı olan Sebep Ey, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Edebiyat Yayınları arasında, son şiirleri Risaleler adı altında bin dokuz yüz seksen yedide Akabe Yayınları arasında çıkmıştır. Bu iki kitap İz Yayıncılık tarafından Şiirler adı altında bin dokuz yüz doksan iki yılında bir arada basılmıştır.
bin dokuz yüz seksen bir yılı Temmuz ayında Ajans bin dört yüz adlı bir firmanın film ekibiyle beraber Afganistan'a doğru yola çıkan şair Şenol Demiröz, Yücel Çakmaklı, Ahmet Bayazıt, Çetin Tunca, Halil İbrahim Sarıoğlu ve Necdet Taşçıoğlu'ndan oluşan çekirdek bir kadro ile birlikte Pakistan'ın Peşaver kenti başta olmak üzere İran, Hindistan ve Afganistan işlerini gezer. Yaptığı bu iki aylık gezinin izlenimlerini topladığı İpek Yolundan Afganistan'a adlı eseriyle bin dokuz yüz seksen üç yılında Türkiye Yazarlar Birliği Basın Ödülünü kazandı. bin dokuz yüz seksen dörtte Akabe Anonim Şirketi'nin İstanbul'a taşınması kararıyla bu görevini devrederek yeniden memurluğa döner. Devlet Planlama Teşkilatı'na sözleşmeli personel olarak giren şair, daha sonra bu vazifeyi bırakır ve bin dokuz yüz seksen yedi yılı seçimlerinde Kahramanmaraş'tan milletvekili adayı olur. bin dokuz yüz seksen yedi milletvekili seçimlerinde Anavatan Partisi'nden aday olan Bayazıt, Kahramanmaraş milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on sekizinci dönem çalışmalarında Milli Eğitim ve Çevre Komisyonlarında görev alır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Risaleler adlı şiir kitabıyla Türkiye Yazarlar Birliği Şiir Ödülünü kazanmıştır. bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde adaylığını koymayan Bayazıt İstanbul'a yerleşir. Evli ve dört çocuk babası olan Bayazıt'ın şiir ve yazıları Açı, Hamle, Çıkış, Yeni İstiklal, Büyük Doğu, Edebiyat, Mavera, Yedi İklim ve Hece dergilerinde yayınlanmıştır. Erdem Bayazıt, beş Temmuz iki bin sekiz tarihinde İstanbul'da vefat etmiştir. Bayazıt, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'nca Üstün Onur Ödülü verilmesi kararlaştırılan yetmiş bir kişi arasında bulunuyordu. beş Temmuz iki bin sekiz tarihinde Kahramanmaraş'ın Gözde Lisesi Merkez Anadolu Lisesi'ne ismi verilmiştir. Okulun ismi bu tarihten sonra Erdem Bayazıt Anadolu Lisesi olarak değiştirilmiştir. Ankara Gölbaşı ilçesinde de TOKİ'nin yaptırdığı ve halen faaliyetine devam eden Erdem Bayazıt Anadolu Lisesi mevcuttur. İstanbul'un Güngören ilçesinde Erdem Bayazıt Anadolu Lisesi ve bir kültür merkezi açılmıştır. Antalya'nın Kepez ilçesinde Kepez Belediyesi tarafından şairin adına bir kültür merkezi açılmıştır. Erdem Bayazıt Kültür Merkezi olarak faaliyet göstermektedir. T R T bir'de yayınlanan Yedi Güzel Adam dizisinde Uras Kaygılaroğlu tarafından canlandırılmıştır. Mustafa Yürekli yönetiminde Erdem Bayazıt belgeseli yapılmıştır.
Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm?